Herkese Bedelat kanalından selamlar. Bugün sizlerle birlikte Euro 2020 turnuvasında karşı karşıya gelecek olan İngiltere-Almanya maçını gerçekleştireceğiz. Ve Harry Kane'in vuruşuyla maça başlıyor İngiltere. Harry Kane bıraktı. Geçmedi pası. Have a look at the England lineup now. Kyle Walker starts with Danny Rose as the fullbacks. Jordan Henderson plays with Delhi Ali in the centre of the park. Harry Kane is the main striker today. This is the way Germany will start the game. Manuel Neuer starts in goal. Mats Hummels plays centre. Now, chance. And just one up front for them today. Sterling bıraktı Harry Kane. Harry Kane bıraktı. Şimdi Rashford. Hadi Cuno ya. Rashford tekrar top istedi. Şimdi aldı. Rashford çekti topu. Dışarıya gönderdi ama. Sterling delali. Bıraktı topu. Tackle goes in. Joshua Kimmich orta sahada kaptı topu, İngiltere. Şimdi sağ kanattan Walker. Walker boşluğu gördü. Offside var mı yok? Sterling son çizgi ortaladı. Defans. Deli Ali. Deli Ali. Gnabry. Bakalım turu geçecek isim. Hangi takım olacak? ortası bomboş Roy şut kaleci Fekut topa sahip oldu ilginç bir an yine sağ kanattan boşluğa Mr. Sterling bu sefer kendi girdi bıraktı topu Deli Ali vurdu Noyer orta arkaya doğru Noyer çıktı Tam nereye geliyor Hemen başlattı oyunu bomboş. Tekrar bir ara pası. Werner, Werner, Werner vurdu. Gol. Adam kaleciyle asist yaptı ya. Yani. Harry bıraktı. Deli Ali köşeye vurdu direkt döndü vurdurmadılar vurdurmadılar uçlu bulunca yapıştırdı direk Volker bu sefer soldan deneyelim niye izin yok Sané Sané sağ kanatta Sane sıyrıldı. Sane içeri geliyor. Goretzka. bak pres hemen. Hadi bir the yazalım en aşağıya süper. Sterling bastı topa gördü dışarıyı. Henderson Sterling'e geçmedi be. Henderson bıraktı. Walker. Henderson yolladı. Bakasın ah, gelmiş gidiyor ya. Henderson girdi araya. John Henderson. çekti sana vurdu ve gol. affetmiyor. İkinci araya Almanya başlıyor. Germany Royce. Royce. ara pasını yine Sane hani döndü, yaptı ortasını defans yerinde. Kapat, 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 kapat. Hemen hızlıca oyun başlattılar. Sol kanattan. Rashford. Aldı top önüne Rashford. Bıraktı pası. Henderson. Yavaş. Orta geldi. Noyer yine çıkıyor. Anderson. All Alan, your thoughts on Harry Kane's first half performance. What a moment it was. Really late on to grab that equalizer, and I just think it shifts the momentum in his team's favour. If anything, the half-time whistle came too soon, they wouldn't have wanted it. Just making sure that each pass is successful when they'll see the chance. faşar kullandılar. Man it's been, yes, been, a been a very good football here. We've still got 30 more minutes to go. Yeah. Royce. Orta sahada mücadele. Kedira, Kedira Royce. Saniye, Saniye kadar geldi top. Tekrar orta saha. Royce. Cross. That's his game isn't it? Intercepting. Bir kontra yazar mıyız? Çok güzel. Hayır ya. Geriye Saniye doğru. Şimdi aldık topu. Rashford. Destek bekliyor Rashford. Deli Ali. Tekrar Deli Ali. Geçmedi

Rossi iki kişi sıkıştırıyor hakem falan. yolladı defans yerinde. Sterling kaldı. Şimdi 3'e 2 geliyorlar. Sterling pasını verdi. Tekrar Sterling'e. Sterling e. bıraktı. Henderson. Şimdi Harry boşluğu gördü. şu Kemin ve gol Rashford It's Offside, offside well, mi? Hakemin bayrağı havada ve offside kararı çıktı Araya girdi Eriksen. Şimdi gördü uzak köşeyi Tekrar Sterling oh Hemen kullandık oh God. orta, God. orta. Vermer, bıraktı pasını. Almanya geliyor, boş çıktı bir saniye. Henderson veremedi pası, gol kıraldı. Şimdi dakika 86, son bir şans olabilir Sterling. Bıraktı Henderson, Henderson'ın pası. Eric Kane, Eric Kane ne yaptı? cross in control. It's Tony Cross. Always knows what he's going to do with the ball before he Son bir şans. Şimdi geçer mi ya? Ah. Bir bir beraberlikle uzatmaya gidiyor maç. İngiltere'nin golü offside kararıyla saymadı. Şimdi, Şimdi yeşli top sağ kanat. Arka direği. Werner tek golün sahibi. Gnabry orta geldi. Bir hata kaleci Pickford. Şimdi boşluğa. Sterling o da bıraktı. Henderson. Henderson çok ağır döndü ya Marcel Schmelzer Wattey Ross Barkley hey. hayır ya unlike him really Kedira Sane Sane'den alamadım. Kimiç sağ kanattan geliyor Kimiç. Kimiç gönderdi içeriye. Kaleci açıldı. Adamlar defansla bile geliyor. Müdahale yerinde. Şut dışarıya. Uzatmaların ikinci yarısı. Dakika 106. Bıraktım. Rose ortaladı. Bir kafa ve gol. Larry Kane yazdı yine. Larry Kane. Şu gördü. Ortayı kesti Erik Kane. Şuyla golü atıyor. İçeri doğru bir top. Kaleci yine. Bir tane daha yazalım bitsin notları. Rashford. Bıraktı şimdi Harry Kane. Harry Kane aldı topu tekrar. Rashford this lead at henderson o da verdi tekrar hurricane Kane kaç gidiyor. diyor kaç atışı kullandığı Rose, Mani. şimdi sol kanat taça çıktı top Dakika 118. John more minutes to play of added time. Bu son atak olabilir. Henderson bıraktı. Şimdi Sterling şut. Over. Ve maç böylece bitiyor. Yes.